Evet. Darenini, darenini. Burada tırr diye ses geliyor.
Tamam.
dört numara.
Tamam.
Hemen bakıyoruz. Sanki çok şanslı gibisin.
Bakalım.
Şanslı mısın?
Bilmiyorum.
Dubai çikolatası.
Gerçekten mi? Kaç gündür denemek istiyordum biliyor
Bakıyoruz, bakıyoruz. Evet. Bakalım ne geliyor. Bir. Daranana, dara. Şanslıysa bir tane.
musun?
O zaman çeviriyorsun. Bakalım.
Ali.
Ben düşüyorum da biraz.
<laughs> Oha dört. Dört mü? <laughs>
Dubai çikolatası. <laughs> Çok şanslısın ha.
We want is some bombastic, romantic, fantastic lover.
Bombastik, romantik, fantastik kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, mutluluk akımını çekiyorum ve insanlara hediye veriyorum. Biliyorsunuz bugün Stüdyo Kafe'deyiz ve insanlara böyle çok güzel soğuk kahve, sıcak kahve ve tatlı Dubai, of Dubai çikolatası. Evet arkadaşlar, en iyisi, Bursa'nın en iyisi bu. Gördüğünüz gibi fıstıklar üstten böyle kenarlara süzülüyor ve pasta ikram edeceğiz. Çarkıfeleği döndürüyorum. Gelen numarayla arkadaşlara hediye veriyorum. Bakalım videolar nasılmış. Videolara geçiyoruz. Bu arada kanalı takip edip beğenmeyi unutmayın. Geçiyoruz. Merhaba, hoş geldiniz. İsim?
Feriha, Rana.
Çarkı çevir, hediye senin. Hadi. bir, iki, yok şuru, şuru, bir, bir, iki, üç. Evet. Bakıyoruz, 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 bakıyoruz. Kaç numara geldi?
Vardı sanki.
Hop, üç numara.
Ay. Boş.
Boş.
İşte benim hayatımda böyle.
Sizin boş. Tamam, siz de çevirin.
Sen de ben.
bir. Daranana, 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 daranana. Gerginlik müziği.
Beş.
beş.
Dört hem de. Bu da mı?
dört. Yok, dört numara. Dubai çikolatası kazandın.
Aa!
Evet.
Ben görmek istiyorum.
Dubai çikolatası burada değil. Şimdi ben F S M'de Stüdyo Kafe.
Nerede?
İstediğin zaman gidiyorsun.
Tamam.
Ben buraya Dubai çikolatası yazıyorum. Bu fişi verdin mi ücretsiz Dubai çikolatası senindir.
Yaptık kanka. Yalan F S M'ye kaydı.
Dubai. Şöyle. Bu arada ikinci katta karaoke e, etkinliği de var ücretsiz şekilde. İsterseniz etkinliğe de katılırsınız.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun, iyi günler.
Teşekkür ederim.
Oo, ne yapıyorsun reis?
İyidir, sen nasılsın?
İyiyim.
Evet, hoş geldin.
Abi ben böyle çok telaş yapıyorum.
İsim? Hiç sorun yok.
Sahra.
Sara, Beyza.
Beyza.
Evet, çarkı çevir, hediye senin. Evet. Bakalım ne geliyor? on bir.
Dubai çikolatası.
Aa.
Bravo. Dubai çikolatası kazandın. Şimdi Dubai çikolatasını Stüdyo Kafe'den, F S M'deki Stüdyo Kafe'yi biliyor musun? Üst katında karaoke etkinliği falan da oluyor. Dubai çikolata. Evet. Şimdi bu bileti verdim mi ücretsiz şekilde Dubai çikolatası senindir. Bu arada çok lezzetli Dubai çikolatası.
Biliyorum. TikTok'ta falan görüyorum zaten.
Aynen. Bizimkisi çok başarılı. Yedin mi göreceksin zaten. Afiyet olsun. Görüşmek üzere. Bay bay. Çarkı çevir, hediye senin. Çok basit. Gelin.
Çekeyim abi. Abi.
Merhaba ama biriniz oraya biriniz buraya. Böyle gelin. Merhaba, isim?
Ali Efe abi.
Ali Efe, isim?
Eda.
Eda. Hoş geldiniz. Şimdi hanginiz şanslı?
Sen yap.
Ben mi?
üç, iki, bir çevir. Bakalım. Evet. Kaç geldi?
on iki abi.
on iki. Hemen bakıyoruz on ikide ne var? Oo, kahve kazandın.
Ne var abi?
Kahve kazandın. Hemen sana Stüdyo Kafe'yi biliyor musun F S M'de?
Evet abi.
İkinci katında karaoke etkinliği falan var. Güzel bir mekan. Kahve yazıyorum. İstediğin bir kahveye bunu veriyorsun. Ücretsiz şekilde içiyorsun.
Tamam.
Tamam mı? İstediğin zaman.
Başka bir şey dememe gerek var mı?
Yok. Bunu veriyorsun. Önce bunu ver. Sonra da istediğin kahveyi söyle.
Tamam.
Beni de takip etmeyi unutma. Ahmet Kahriman.
Tamam abi.
Tamam. Ahmet Kahriman. Buraya da el sallayın. Görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Afiyet olsun. Katılmak ister misin? Gel böyle. Gel sen de bu tarafa. Merhaba. İsim?
Eslem.
Eslem.
Elif.
Elif. Çarkı çevir. Sen kahveni içiyorsun. O yüzden içmeyen arkadaş çevirsin bakalım ne kazanacak. Buradan çevir. üç, iki, bir. Kaç numara? on iki. Hemen bakıyoruz. Bir kahve kazanmışsın. Şimdi Stüdyo Kafe'yi biliyor musun? F S M'de. Kahve yazıyorum. Oraya bunu veriyorsun. Bir tane kahve hediye. Tamam. İstediğin kahveyi alıyorsun. Kahve. Şurayı V'yi yapayım. Afiyet olsun. El sallayıp bir de beni takip etmeyi unutmayın. El sallayın. Sizin. İsim?
Ecrin.
Sizin?
Duru.
Duru. Çarkı çevir, hediye sizin. üç, iki, yok buradan. bir. Na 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 na. Gerginlik had safhada. Şu an bakalım kaç numarada duruyor? on bir. Hemen bakıyoruz. on bir Dubai çikolatası. Oo, çok güzel. Stüdyo Kafe'yi biliyor musun? F S M'de. Karaoke organizasyon ikinci katında çok güzel etkinliği var. Şimdi ben buraya Dubai çikolatası yazıyorum. Bunu veriyorsun ve Dubai çikolatası senin. Bu arada çok güzel Dubai çikolatası.
Afiyet olsun.
Çok teşekkür.
Kanala abone olmayı unutmayın. Bir de el sallarsanız. Teşekkürler. Arkadaşlar bu arada kanalı takip edip beğenmeyi unutmayın. Lütfen şuradan şuradan ya da nereden bildirim işaretini açmayı unutmayın gerçekten. Arkadaşlar gençler hediye vermeden göndermek istemiyorum. Boş yazdım ama haksızlık olmasın diye de hediye verdim. Yapacak bir şey yok. Bir saniye. İsim?
Aybüke.
İsim.
Oğulcan. Ali.
İrem.
Evet. üç, iki, bir çevir. Bir saniye, çok özür diliyorum. Çok özür diliyorum. üç, iki, bir. Bunu.
Bu, bu ben.
Daranana, daranana, daranana. Şöyle bakıyoruz. Gergin bekleyişler bayağı hızlı döndürmüş arkadaş. Kaç numara?
Yedi mi? Ortada durdu bu.
sekiz. Hemen bakıyoruz. sekiz
Boş mu?
boş. Arkadaş da çevirsin. <laughs> üç, iki, bir. Hemen bakıyoruz.
Hayır, bileklik bakalım olacak. Sekiz gelmesin.
on iki. Kahve kazandın. Bravo. Stüdyo kahveyi biliyor musun? Stüdyo kafe. F S M'de ikinci katında karaoke etkinliği falan düzenleniyor. Çok güzel bir yer. Kahve yazıyorum buraya. İstediğin kahveyi içiyorsun.
Ben bir daha çevireyim. Ben çevireceğim.
<laughs>
<laughs>
ee,
Ben çevirebilir miyim?
arkadaş çevirsin. Daha sonra seni boş göndermiyorum.
Tamam.
Bir saniye. Şöyle gevşeteyim. Şuradan çeviriyorsun.
Tamam.
üç, iki, bir. Tamamdır. Bu arada okuyor muyuz?
Evet. Hı hı.
Ne bölümler?
Ben okumuyorum diyor.
Okumuyorsunuz. Bakıyorum. iki numara. Bir kahve kazandın. Bu arada Dubai çikolatası falan da vardı da işte şansınıza.
Ben tek atacağım şimdi ona.
<laughs> Bir kahve yazıyorum.
Senin için tamam.
İstediğin kahveyi içiyorsun.
Teşekkür.
F S M'de e, caminin rampadan içeri girdiğinizde çok güzel üç katlı etkinliklerin olduğu karaoke etkinliğinin de yapı. Ben Dubai çikolata <laughs> dörtte var, on birde var.
Dubai çikolatası kaçta? Tamam, dört yeterli.
üç, iki, bir.
Ali.
Ben üşüyorum. <laughs> Dört.
Oha dört. Dört mü?
Dubai çikolatası. <laughs> Çok şanslısın ha. O zaman Habibi come to Dubai diyor. <laughs> Evet, Dubai bileti vermek isterdim. Orada yedirmek isterdim ama artık F S M'ye gidersiniz.
Bir gün, bir gün. İnşallah bir gün.
Evet, Dubai yazıyoruz. Dubai.
Kasaya bunu veriyorsunuz. Dördünüzde de var değil mi şu an?
Biriniz boş.
Bende yok.
Artık sana başka bir hediye veriyorum.
Ona ben ısmarlarım.
Ona da sen ısmarlarsın artık. Ama karaoke'ye kesinlikle katılmasınız. Çok eğlenceli bir ortam. Evet.
Erkek klarnet olabilir.
Hangisini istiyorsan buradan bir tanesini.
En alttakini olur.
Hayır. Fili istiyorum.
O zaman arkadan sen gevşet.
Şu mu? Doğru mu tutuyorum şu an?
Bilmiyorum. Şu.
Ger gerginliği azaltıyorsun.
Şu olan.
Bak kendine doğru çek. Aynen öyle. Evet, iyi günlerde kullanın. Lütfen kanalı takip edip beğenmeyi unutmayın. İsim Ahmet Kahriman, tamam. Görüşürüz. Hadi bay bay.
Kanal ne?
Ahmet Kahriman, merhabalar.
Merhaba.
Bir saniye.
Bak seyrediyoruz, bakıyoruz ne oluyor.
Evet.
Kızım dedi gitmeyelim, duralım.
Yok, çok iyi yapmışsınız. Evet.
Neydi?
Baba isim neydi?
İsmim Erol.
Erol Bey.
Aslı.
Aslı Hanım. Evet, şimdi şöyle şuraya takıyoruz mikrofonumuzu. O zaman kızınızın şansı olsun. Kızınız çevirsin. Bakalım hangi on numara.
Ne oluyor? On numara.
on numara. Ablamız on numarada ne kazanmış? Bir kahve kazanmış.
Ha.
Çok güzel.
Dubai çikolatası kazansaydı.
Dubai çikolatası kazansaydı hemen buraya yazardım. Çok güzel. Beraber gelip
Anne, annesi de var. Bak bak çekiyor bize videoya. Annesi de var ha.
Ee, <laughs> katılmak isterse
Bir tane de onu çevirelim. Çevirelim.
katılmak isterse çok güzel bir kahve yazıyorum.
Gel.
Ee, F S M'nin girişinde Stüdyo Kafe'de bunu veriyorsunuz. Bir kahve, istediğiniz bir kahveyi içiyorsunuz.
Tamam. Teşekkür ederiz.
Bu arada ailece gelebilecek bir ortam. Çok güzel karaoke yapıyorsunuz ikinci katında. Üçüncü katında dans organizasyonu yaparsanız. Bunlar tamamen ücretsiz bu arada.
Ne kadar güzel. Aa.
Evet.
Şimdi hatta F S M'ye gidiyorduk.
Evet, uğrayabilirsiniz oraya.
Gel hanım sen de bir çevir şansını.
Evet, hadi.
Gel bak canlı yayın.
üç, iki, bir.
Çevir. Dubai çikolatası yakaladık.
Kaç numara? üç numara.
Dubai. dört, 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 dört.
dört. Bakalım.
dört Dubai çikolatası olması lazım. Duydum.
<laughs> Dubai çikolatası. üçten dörde rüzgar rüzgardan oldu biliyor musun?
dört, dört, rüzgar. Rüzgar.
Evet, rüzgardan oldu. Çok şanslısınız. Bir tane şöyle Dubai çikolatası yazıyorum.
Evet. Bak mekanı gidiyoruz şimdi direkt. Biz direkt gidiyoruz oraya. F S M'ye gidiyorduk zaten.
Tamam. Bu arada benim kanalımı takip etmeyi unutmayın.
Heh, önemli olan o.
Ahmet Kahriman.
Tamam.
Duydun mu?
Şunu da size vereyim. Siz ikram edersiniz. Artık siz de kendinizden içersiniz.
Aynen. O kadar da olsun.
Etkinlikte karaoke'ye de katılmak isterseniz oraya da bakın, gezin. İstediğiniz zaman da gelebilirsiniz.
Tamam.
Teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim. Memnun oldum. Dikkat et.
Korkmayın, bir şey yapmayacağım.
Merak ettiğiniz için geldik.
İsim?
Nilay.
Nilay Hanım. Çeviriyorsun çarkı. Numaranın karşılığı hediye senin.
Tamam.
Evet. Daranene, daranene. Hemen bakıyoruz. Kaç numara geliyor?
Tamam gel çevirirsin. Hayır ben.
Kaç numara? iki. Hemen bakıyoruz. Bir tane kahve kazandın.
Ya teşekkür ederim.
Stüdyo Kafe biliyor musun F S M'de?
Evet.
Evet. Oradan bir kahve kazandın. Bu arada ikinci katında karaoke'si var. Güzel bir güzel bir etkinlik var. Şöyle bunu veriyorsun.
Teşekkür ederiz.
İstediğin kahve senindir. Gel.
Nerede yayınlıyor? Gel. <laughs> Yüzüm çıkmasın.
YouTube'da.
<laughs> Yüzüm çevirdi. Yüzüm çıkmasın. Bir tane şaka var ama onu yapmayacağım, vazgeçtim.
Yüzün yap.
<laughs> Yok. Kaç çıktı?
Boş.
Aa. Bir daha çevirelim hadi.
Merhaba.
Merhaba.
İsim?
İkra.
Mert abi.
Mert. Mert kardeşimiz bir milyonluk o kardeşimiz. Bir ikizi de var. Senin isim?
Esin.
Esin. Şimdi çeviriyorsun çarkı. Karşılığındaki numara hediye senindir. Çevir. Evet, evet. beş. Üzgünüm. Boş çıktı. Şimdi sen çevir.
Abi yalan
Efendim?
Yok yok tamam, siz devam.
Yalan atmıyorum. Burada boş.
Yok yok tamam tamam devam edin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bir de beni yalancı diyorlar. Evet.
Çeviriyorum abi.
Çevir. Darararant. Sekiz. Bakıyoruz neymiş?
Hoş.
Evet. Çok özür diliyorum.
Abi ben çevireyim.
Dararini. Ama bir saniye, bir saniye. İkiniz de bir saniye. Çevir. Dokuz. Neymiş? Bileklik. O zaman size de birer tane bileklik hediye ediyorum. Tamam mı? Merhaba.
Merhaba.
Hediye çekiliş yapmak ister misiniz?
Nasıl yapacağız?
Bunu çeviriyorsunuz. Karşısındaki hediye sizin, bu kadar. Çok basit. Bu kadar.
Tamam.
Öncelikle bir saniye. İsim?
Ecren.
Ecrin, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çarkı çevir, hediye senin. Evet. Darenini, darenini. Burada tırr diye ses geliyor.
Tamam.
Dört numara.
Tamam.
Hemen bakıyoruz. Sanki çok şanslı gibisin.
Bakalım.
Şanslı mısın?
Bilmiyorum.
Dubai çikolatası.
Gerçekten mi? Kaç gündür denemek istiyordum biliyor musunuz?
Evet. Çok şanslısın. Dubai çikolatası. Dubai çikolata.
Siz de gelin ya.
Dubai çikolatasını Stüdyo Kafe'den F S M'de ikinci katında karaoke etkinliği falan
Tamam. Biliyorum orayı. Ben gidiyorum zaten.
gidiyor musun?
Evet.
Çok güzel. O zaman afiyet olsun. Kanalı takip edip beğenmeyi unutma. Ahmet Kahriman.
Tamamdır.
Beni takip ediyorsun.
Tamamdır. Takip edeceğim. Hoşça kalın.
Görüşürüz. Bay bay. Ahmet Kahriman YouTube. Adamsın. Dedik. İsim?
Emirhan abi. İzzet. Arda.
Çevir Arda Güler kardeşim.
Çevir. Şu an ne? Kim?
Bileklik. Boş da ben sana bileklik vereceğim. üç numara.
Ne diyorsan abi.
Şöyle gösteriyorum. Boş.
Ne bahtsız adamız ya.
Olsun. Ben sana kardeşime hediye veriyorum. Şöyle. Şöyle bir tane bileklik hediye. İyi günlerde kullan kardeşim.
Bunlarla diyemez abi.
İsim?
Semih abi.
Semih hoş geldin. Okuyor musun?
Okuyorum abi.
Çarkı çevir, hediye senin. Çevir.
Kaç gelirse hediye geliyor abi? Durmuyor bu.
sekiz boş ama ben sana yine de hediye veriyorum.
Olsun abi. Canın sağ olsun abi.
Şöyle bir tane bakalım ne varmış. Oo, Hak'tan geliyor halka.
Ne abi?
Ayımda.
İsim?
Melisa. Nur. Hira.
Hoş geldiniz. Hanginiz şanslıysa bir tane
Ben
o zaman çeviriyorsun. Bakalım. on bir numara. Hemen bakıyoruz. on bir numara. Oo, çok şanslısın. Dubai çikolatası. Çok lezzetli bir Dubai çikolatası. Stüdyo Kafe'den. Biliyor musun F S M'de? İkinci, ikinci katında hemen buraya Dubai çikolatası yazıyorum. İstediğin zaman çikolata yemeye gidiyorsun. Dubai Çiko. Ve bu arada size de birer tane Aleykümselam, video çekiyorum bir dakika. Size de birer tane şuradan hangisini istiyorsanız birer tane bileklik hediye ediyorum. Bu şu senin.
Teşekkürler.
Hangisini istiyorsan seç.
Ben bunu alabilirim.
Tamam, o zaman sen bu. O zaman bir ve üçüncüyü gevşetin.
Sen yapsaydın ya.
Biraz daha gevşet. Evet. Bir de üçüncü, o senin.
Arkadaşlar kanalı takip edip beğenmeyi unutmayın. El sallıyoruz. Afiyet olsun. Ahmet Kahriman. Ahmet Kahriman, tamam mı? İyi günler. Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldin. İsim?
Hoş bulduk abi. Talha.
Allah senin? Berat Albayrak. Çarkı çevir. Hediye senindir. Hanginiz çevireceksin?
Çevirsin abi Berat.
Çevir kardeşim. Çevir şöyle, riskli olmasın. Evet evet. Evet. Kaç numara? on iki. Hemen on ikinin karşılığına bakıyoruz. Bakalım neymiş. Hemen bakıyoruz. on iki. Bir tane pasta kazandık. Stüdyo kafeden pasta kazandık. İsim?
Hasan abi.
Enes abi.
Enes. Hanginiz katılmak istiyorsunuz? Çarkı çevir, hediye senin.
O daha şanslı abi. O çevirsin.
Ben katılayım abi.
Çevir çevir. Evet, şöyle bakalım. Darararan dararan gergin anlar. Kaç numara?
On abi.
on abi.
on numara. Bir kahve kazandın kardeşim.
Tamam abi.
Bir kahve kazandın. Hemen. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için çok çok teşekkürler. Bu ve bunun gibi videolar için lütfen kanalı takip etmeyi unutmayın. Lütfen bildirim işaretini açarsanız şu an kanala destek verirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.
We want is a bombastic, romantic, fantastic lover.